Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Değişik bir videoyla karşınızdayım. Makinaların üzerindeki yağların çıkartılması, özellikle yıllanmış yağların çıkartılmasına ilgili bir çalışmamız oldu. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Az önce yaptığımız, az önceki bu çalışmada herhangi bir yağ sökücü olabilir ama biz bunu kullandık. Buraya yağ sökücü sıkıp da daha sonra sildiğimiz zaman yağların sıkıntısız bir şekilde pırıl pırıl çıktığını gördük. Şöyle bir akıyor. Bunu akan kısmı daha sonra üslubuyla siliyoruz. Birkaç kez üstünden geçebiliriz. O şekilde makinamız yağlarından arınıp pırıl pırıl bir hale geliyor. Evet, gördüğünüz gibi yağlar akıp aşağı doğru iniyor. Evet, uslubuyla sildiğimiz zaman da bu şekilde bir hal alıyor. Tam temizlemediğimiz aşağı kısmı bu şekilde görünüyor. Üzerinde biraz daha ince temizlik yapılırsa makinamız pırıl pırıl hale geliyor. Evet, şimdi freze tezgahımızın temizlenmeden önceki halini görüyorsunuz. Evet, şimdi tezgahımızın temizlendikten sonraki halini görüyorsunuz. Gerçekten temizlendikten sonra çok güzel bir şekil aldı. Evet, ustamızın tavsiyesi üzerine aldık yağ çözücü. Böyle bir uygulama yaptık ve sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, 50 yıllık makinamız tertemiz oldu. Biz bu çalışmamızda Axpros kullandık ama başka yağ sökücüler de kullanılabilir. Üslubuyla ovalayarak temizliyoruz. Yağ sıkıcıyı sıktıktan sonra üslubuyla uygulama yapıyoruz. Temizlikle ilgili olduğundan dolayı öğrenci lavabolarımızda temizliği için kullandığımız temizlik maddesini de göstermek istiyorum. Taksesi diye bir deterjan, değişik bir kıvamı var. Koyu bir kıvamı var. Macun şeklinde. Süngerimize bolca sürüp uygulama yaptığımız zaman lavabolarımız da tertemiz oluyor. Evet, yağla çoklaşan makine bölümünün lavaboları olduğu halde lavabolarımız çok temiz durumda. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.